Çıyanı kuzuya çeviren carabus şu anda akrepli. Evet. Tanışık mısınız siz? Evet, evet. Akrebe, direkt akrebe yöneldi. Direkt akrebe yöneldi. Akrepten de hiç çekinmiyor. Ama sarmaş dolaş olduğunu da görmedik henüz. Akrebe yöneliyor, akrebe yöneliyor. Akrepten de bir gram korkusu yok. Hareketlerdeki yavaşlığa, sakinliğe bakın. Hiçbir panik, hiçbir tehlike algılaması yok. Kendi öz bakımını yapıyor.